Yepyeni bir Clash Royale videosundan hepinize merhaba dostlar. Videomuza hoş geldiniz. Destemiz bu. Hemen ilk maçımıza geçelim. Şu anda büyük şampiyonun ikinci kademesindeyiz. Bayağı cebelleşiyorum buralarda. Dün bir video çektim ama ses gitmemiş. Videonun sonunda bayağı ağlayacaktım. Karşıma işte golem, iksir golemi, ondan sonra elektrodev falan geldi. Bayağı tatsız maçlar geçti. Bu arada kanalımıza yeni abone olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Ben de sizler için daha güzel içerikler çıkartmaya çalışacağım. Bu arada adamın tazı oynaması benim için kötü. Çünkü ben genelde tazı vs tazı atarken yeniliyorum. Sebebini de hiç bilmiyorum ama öyle oluyor yani. Şöyle arkada küçük prens hemen keselim. Bir çarpma. Çarpma yerine aslında şey atmak daha mantıklı olurdu. Eyvah. Kaybeder miyiz kuleyi acaba? Neyse ben gene şöyle yapayım ama kurtarabildiğimiz kadar kurtaralım. Kötü başladık bayağı. Ya dediğim gibi tazı destelerine karşı genellikle yeniliyorum. Biz elimizden geleni yapalım ama ilk tazın arkasına balon atan kazanıyor genelde böyle eşleşmelerde. Bakalım neler yapabileceğiz. Arkasına balon atmaz hemen, zaten yok elinde daha. Tazı döndürürsem şu anda süper olur. Henüz hiç tazı atmadık. Onu ama hadi öldürün artık. Yani bunun havaya vuran başka kartı yok galiba. Şu adamın bir ölmesi lazım. Tamam. Yanlış hatırlamıyorsam başka yoktu. Güzel. Aldık kulesini. Kart takibi çok... Ya. Ulan daha bir cümlemi bitirmedim. Şerefsiz, bekle. Allah da belanı versin sen. Neyse. Kahpede olan kartı öğrenmiş olduk en azından. Keşke bunu buradan atmasaydım derken 203 canlı yer için tazı çok gereksiz bence. Biz hemen tazımızı köprüden basalım. İlk ona kitlenir misin? Hadi kitlen artık. Ama neden yani? İyi oyunlu falan deme bana. Sesini bir kes. Öncelikle.
Tamam. 16 saniyemiz var. Bir şekilde savunmamız lazım. Balon bekliyorum. Yapabileceği tek balon olur şu anda. Saldın mı maçı? Tamam. İyi oyundu. İlk maçımızı kazandık. Bayağı güzel bir dönüş yaptık. Adamda hata olarak ne diyebilirim? Aslında çok bir hatası yoktu. Tek hatası bütün her şeyin tazıya harcaması oldu. Zaten tazı ana amacı tank olması. Hani o kadar fazla kartını harcadı. Zaten kulenin de şarjı bitti. Balon için bedava bir kule oldu yani. <clears throat> İkinci maçımıza da geçelim. Vallahi gerginim, bir türlü çıkamıyorum. Gene mi tazı geldi? Hani daha demin yendim diye galiba. Hani iyi ki zor yeniyorum dedim. Atalım biz şunları köprüden de.
Sharpening my knife.
Bunları arkadan bölmüyorum çünkü arkadan böldüğümde ikisi de hiç vuramadan ölüyor. En azından daha demin çarpma atmasaydı bir hasar vurmuş olacaktık. Çarpma dön. Tamam. Şuradan bir tazı atalım. Biraz agresif bir hamle. Siz yapmayın bunu ama benim yapasım geldi. Fırın. Enteresan. Bayağıdır görmüyordum. O son fırın var ya. Vurmasaydı bayağı bir çöp birikmişti orada. Bir tane bizim bebeler tükürdü. İyi bakalım. Madencisi var. Fırını var. Başka bir atak kartı daha vardır diye düşünüyorum. Sadece madenci hafif kalır bence. Yani madenci zehir belki olabilir. Bilmiyorum böyle bir desteği şu anda. Bakacağız.
Excuse me, don't you know who I am?
Tamam, Küçük Prens. Hemen hemen her maçta denk geliyor zaten. İyi bir kart çünkü doğal olarak. Hani buna çok bir laf edemem. Biz arkadan cehennem ejderhamızı atalım. Valkür hemen ölsene sen. Öl de gelsin o adamlar buraya. Teşekkür ederim. Şunları ikiye bölelim. Şuraya bir çarpma. Ona kitlen. Güzel. Tamam. Şimdi bir kullandı, iki kullandı derken şöyle bir hamle yapabiliriz. Şu anda yapabileceğim mantıklı hamle sol taraf savunmayı bırakıp sağa şey atması olurdu diyecektim de solu gayet iyi savundu. Beklediğimden iyiydi. Zor maç. Bir şarj olsun da şu şerefsizler bir ölsün artık. Küçük küçük zıplıyorlar oraya. Hoşuma gitmiyor. Hadi soldan çıkalım biz. Bu da tazı oynuyormuş, evet. Baştan anlamalıydık işte aslında da. Şimdi arkasına ne dizebilir? Onlara bir bakacağız.
Over here.
Şöyle bir düşündüğümde pek de bir şey gelmiyor aklıma arkasına dizebileceği. Şu küçük şerefsizi hemen öldürelim.
Sağ taraftan bir balon atacağız. Süper bir alev topu fırsatı onun için. Atar diye düşünüyorum. Aynen. Balon oraya bir tane vursa bizim için yeterli. Yok. Vurdurmuyor. Maç bayağı baş başa gidiyor. Ama adam önde tabii birazcık. <clears throat>
Don't you know who I am?
O alev topu olmasaydı süper olurdu yani. Tamam. Aynen onu atacaktı. Adını unuttum. Fırın. Abi yok, adamın destesi inanılmaz hızlı dönüyor ya. Balon bir tane bir tükür ve oraya. Be kardeşim bir tükür ya. Aha. Oğlum var ya, sidik zoruyla dayanıyorsun şerefsiz.
Doing it for the fam.
Güzel. Boşluk büyüsü, elim kaydı. Vur ona. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok güzel. Onu yapmayın işte. Salak salak o küçük piçler vurmasın. Şuraya hemen tazıyı sokuşturduk.
Excuse me, don't you know who
Şöyle ikili şekilde atabiliriz. Kuleye de güzel hasar vuracağız. Tamam, aldık maçı. İyi oyundu diyelim. Çekişmeli maçtı. Başta bir gerideydik. Bunu yakaladık. Bu adamın hatasını şu anda hatırlamıyorum. Çok odaklandım maça. Şu an güzel ilerledik bu arada. Nihai de bu kadar kaldı. Şu an nihaiye girersek bakalım sıralamada kaçıncı olacağız. Ulan nereden bakılıyordu ona? Yerele bir bakalım kaç kişi var. 80 muhtemelen ben 1600-1700'de falan başlayacağımı düşünürsek buralarda bir yerde olacağız. Hemen hemen işte ilk 50'de falan oluruz. Tabii ondan sonra da biraz daha kasarım. Bakalım şu son maçı kazanabilecek miyiz? Son maçımıza geldik. Bu arada 3. son maç. Nasıl 3. son maç? Bir ilk çekimde adam tertemiz yendi yani. Herife hiçbir şey yapamadım. Helal olsun. Hakikaten çok temiz yendi. O buz ruhu niye oradan? Neyse şunu Valkür'le keselim. İkinci maçta da depolama dolmuş. Bu arada bayağı iyi maçtı. Yenildim ama temiz maçtı yani.
Sen bir öl ya. Evet, çok gereksiz iksir harcadık. Cezasını da adam veriyor gayet temiz. Ve iksir harcamaya da devam ediyoruz. Sıfırla devam edeceğiz herhalde. Ne atacak oraya? Kasırga. Bayağı iyi buz büyüsü, buz ruhuydu. Maşallah. Bizde bu kartlar böyle çalışmıyor bu arada. Ben ne buz ruhunu oynayabilirim. Özellikle fişekçi. En nefret ettiğim kartlardan biridir karşımda. Abi ben alıyorum. Adam öyle mal mal bakıyor. Hiç etrafa bir şey vurduğu yok yani. Sadece bakıyor. Ya bir dur be kardeşim be. Allah Allah. Tamam, kule canlarını eşitlemiş gibi bir şey olan. Bir tane daha vur, öl artık hadi. İyi. Sağ ol. Adam da biraz agresif oynuyor ama 1x. Normal yani. Şu Void şu şekilde tamam. Hemen çarptık. Kasırga bekliyorum. Evet. Tamam. Balonun bir kere vurması yeter. Ana kuleyi açması da öyle inanılmaz da bir kötülüğü yok yani. Tamam, ne yapacaksın? Biz şöyle yapacağız. İkisi birbirini çekip duracak. Orada yanan domuz olacaktı ama domuzu bir çek hadi, çek. Çek. Çek aslanım, çek hadi. Hadi güzel kızım hadi. Hadi kurban oldum. Vur. Vur yavrum balonum, yapma. Yapma şerefsiz balon, yapma. Allah cezanı versin. Dur. Ulan 20 saniye taza atacağım. Durdurabileceğini düşünmüyorum. Tamam. Şöyle bir valkür. Gayet iyi. Hemen bir tane balon. Hazır mal etmişken birazcık adamı. Güzel. Öndekini çek sadece. Hepsini çekme. Hepsini çekme şerefsiz. Hepsini çekme. Sadece öndekini.
Ulan. Çok çekişmeli maç arkadaşlar. Kusura bakmayın. Pek konuşamıyorum. Mal etmiş durumda adam beni çünkü şu anda. Hadi balon. Hadi kurban olduğum balon. Haydi. Haydi bir tane vur oğlum. Allah razı olsun senden. Senden Allah razı olsun oğlum. Ben razıyım. Allah da razı olsun senden. Helal olsun. Helal olsun. La kes! Oh arkadaşlar. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin.